Herkese selamlar arkadaşlar. Ben EnesBRT yeni bir Stick War videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün Stick War Legacy oynuyoruz ve 395. misyonu oynayacağız. Yorumlarda çok fazla istemişsiniz arkadaşlar. 395. misyonu aynı abi. Şu misyon çok güzel. Bu misyon çok 30 dakika uzunluğunda falan böyle. Ne bileyim farklı bir şeyler oluyor. Çok fazla karakter geliyor demişsiniz. O yüzden bugün bu misyonu oynayacağız. Ama öncelikle şurada bir sandığımız varmış. Onu açalım. Bakalım sandıktan ne çıkacak? Tabii ki güzel bir şeyler beklemiyoruz. Evet, çıkabilecek en kötü şeyler çıktı ama zaten çok da umurumda değil. Ne çıkarsa çıksın bu arada. Şu gümüş sandığı da açalım. Evet, şimdi bakalım 395. misyona doğru ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar bugün 29 Ekim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Evet arkadaşlar, daha önceden de bitirmiştim zaten bu misyonu. Ana kanalda oynamıştım. O videoyu izlemişsiniz biliyorsunuzdur. Ama bugün tekrardan en zor modda, yani çılgında bitirmeye çalışacağız. Bakalım ne diyormuş. Dalgalar boyunca ölüler gelecek. Toksik ölüler gelecek ve Spearton ölüleri gelecekmiş. Taş devi gelecekmiş. Altın Rush'ı oynayacağız ve istediğimiz bütün birlikleri basabiliyoruz. Tamam, ilerleyelim. 40 tane yükseltme puanımız var. Galiba 40 tane yükseltme puanıyla her şeyi yükseltebiliyorduk. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü önceden oynadığımda öyle yapmıştım. Bütün her şeyi yükseltelim. Yo, bütün her şeyi yükseltemiyormuşuz. 6 tane kalıyormuş ama önemli değil. Zaten o heykelin tacını çok da geliştirmeye gerek yok. Evet, bütün yükseltmeleri yaptık. Şimdi hazır diyelim ve hemen başlayalım. Evet, 1000 altınımız var. Oo, bu bölüm böyle miydi ya? Ha evet, bize 2 tane altın Spearton, 2 tane Merik ve 2 tane altın okçu veriyor. Biz bu arada full madenci basalım da. Bir tane okçuyu kontrol edelim bakalım. Bu merikler normal merik mi? Evet, muhtemelen öyleydi. Ben 395. misyonu farklı bir misyon zannediyordum ya. Acaba 400'le mi karıştırdım? Neyse, bu bölüm de çok uzun ve güzeldi diye hatırlıyorum. Bakalım, hiçbir yükseltme olmadan, hiçbir büyü kullanmadan bu bölümü yeniden geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şöyle gelen zombileri teker teker temizleyelim. Bu arada 100 tane birlik alanımız var bu arada. 100 tane nüfusa kadar birlik basabiliyoruz. Bu bölümün öyle bir özel bir tarafı da vardı.
Ne basalım? Okçu mu bassak, Mecakil mi bassak? Ben sanki önceki de Mecakil basmıştım. O yüzden bu sefer farklı bir şey yapayım. Okçu basayım abi full. Full okçu basalım. Umarım başımız belaya girmez bunu yaptığımız için. Şu an düşman zaten... Şunu niye vuramadım bir türlü ha. Şu an zaten rakip kolay geliyor. Çok bir şey gelmedi. Evet, şimdi Spearton zombileri de gelmeye başladı. Spearton ölüleri. Hatta biz direkt saldıralım ya. Niye bekliyoruz ki? Ben niye uğraşıyorum abi? Saldırın, halledin abi. Zaten birliklerimiz de var. Birliklerimizin canını doldurabiliriz kolay bir biçimde. Ama siz biraz ileride dursanız da 10 yılda geliyorsunuz. Mecakil basalım iki tane. Arkada okçularımız, mecakillerimiz olsun. Zaten para ihtiyacımız. Daha fazla madenci basmaya çok gerek yok herhalde. Biraz hızlı çalıştıralım gene de. Eyvah. Taş devi geliyor diyor. Gelsin bakalım. Altın Spearton'larla çok kolay bir biçimde halledeceğim bu devi. Hatta direkt atalım ilk mızrağı. Oha, 1200 canını götürdük bile. Diğeriyle de son vuruşu yapalım. Zaten altın Spearton'ların arkadaşlar özelliği mızrağı atınca geri gelmesi. O yüzden istediğimiz gibi kullanabiliriz mızraklarını. Durmadan atabiliriz. Arkadan da mecakillerimiz geliyor. Bizi birazcık savunmaya çekelim. Bu bir anda zıplayan zombiler falan gelirse şimdi başımıza sıkıntı açmasın. Çünkü bütün zombiler gelecek muhtemelen bu bölümde. Her şey gelecek. Abi çok birazcık daha mı madenci bassam lan? Sanki biraz yavaş çalışıyoruz gibi ya. Birisi de yorumlarda yazmıştı. Bu bölüm 30 dakika falan filan uzunluğunda demişti en son. Galiba dün birisi öyle bir şey yazmış. O kadar uzun muydu ya? 30 dakikada sürmüyordu herhalde. Herhalde maksimum 10-15 dakika sürüyordur yani. O kadar. Bilmiyorum, göreceğiz. Evet, şu an hiçbir şey gelmiyor. Rahat rahat takılabiliriz.
Sanki bir yerde şey geliyordu. Kai Rider falan gelir zaten muhtemelen. Bir de final boss geliyordu. Oyunun sonunda çıkan devden geliyordu ama daha büyük versiyonu mu geliyordu? Bir şekilde farklı bir versiyonu geliyordu sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi biz çok yavaş altın kazıyoruz lan. Sanki ben az madenci basmışım. Biraz kendimiz kontrol edelim. Bundan sonra hep okçu basacağım. Bu kadar mecakil yeter herhalde. Şu an kaç tane oldu? 5 tane mi? 6 tane mi? Bu altın Spear'ın önden mızrağı atınca 1200 vuruyor. Arkadan da 2400 vuruyor. Yani çok güçlü. Altın Spear'ını ben çok sevmem aslında arkadaşlar ama durmadan mızrağını kullanabildiğimiz için bayağı iyi. Asıl özelliği bence zaten mızrağını kullanabilmesi. Yani durmadan yeniden mızrağının gelmesi geri. Evet, bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Takılsın bizim birlikler bakalım. Aha yine bir taş devi geldi. Şu öndekileri öldürün. Oğlum, taş devi çok güçsüz bir dev ya. Bu karakter hiçbir işe yaramıyor. Çok kolay öldürülüyor. Bu oyunda niye böyle bir dev var onu da bilmiyorum. Acaba Stick War Saga oyununa gelecek mi? Diğer oyuna. Diğer oyuna arkadaşlar biliyorsunuz yakında Kai Rider gelecek zaten. Onda ne zaman geleceğini bana soruyor herkes ama ben de bilmiyorum arkadaşlar. Oyunun yapımcısı geçen hafta gelecek demişti sözde. Hatta geçen hafta değil, geçen haftanın önce gelecek demişti. Ama neredeyse 2 hafta geçti ve hala gelmedi yani. Oyunun yapımcıları yalan söylüyor.
Evet, şu ana kadar bir tane bile adam kaybetmedik galiba minyonlar dışında. Minyonlar da zaten adam sayılmıyor. Evet, yeni bir şeyler geliyor. Abi mızrak atamadım ha. Yani gelen şey bu kadar işte. Bir tane altın Spearton'un mızrağına gidiyor. Geri kalan orduyu da okçu ve Mecakil'le doldurup nüfusumuzu 100'e yükseltelim. Şu minyonlar çok önde kaldığı için arkadaşlar arkadaki merikler de geride duruyor ve öndeki birliklere can basamıyorlar. Mesela önde Spearton'ınız falan varsa can basamamaya başlıyorlar. Bu da kötü oluyor. Yine ne geliyor abi? Oha, bunun canı şeyden bile fazlaymış. Taş devinden. Oğlum ne hızlı bir şey lan bu. Durmadan vuruyor gerizekalı da hiç boka yaramadı tabii ki koca ordumuzun karşısında. Bu arada ben birlik basmayı unutuyorum arkadaşlar videoda konuşurken. Bakın gördüğünüz gibi arkadaki merikler öndeki Golden Spear'ımıza can basmıyor. Yanına yaklaşmamız gerekiyor. Yani kontrol ettirmemiz gerekiyor. Çünkü çok geride kalıyorlar minyonlardan dolayı. Burada oyunun başına bastım kılıçla hala yaşıyormuş. Abi yine mi? 15 defa geldi ama şu şey artık bir kurtulamayacak mıyız senden be? Son bir Mecakil ve iki tane daha okçu bastığımız zaman ordumuz, nüfusumuz 100'e çıkmış olacak. Şu an galiba 10 dakika falan oldu herhalde. Ve hala düşman bizi zorlayamadı.
Son okçumuzu da basalım. Altın Spearman'lar, siz biraz geride durun. Sizin canınız azalmasın. Böyle bunları en arkaya çekince arkadaşlar minyonlar önüne geçiyor. Minyonlar zaten en öne geçerler çünkü onlar durmadan çağrılabildiği için ve hayvani bir dev geliyor. Geri kaçalım abi. Bu dev. Evet arkadaşlar, kapı çaldı az önce ve geri döndüm. Tam da video çekerken hep birileri kapıya zile basıyor. Şansıma. Evet, bu boktan gelen devi de kolay biçimde indiriyoruz. Oğlum bu ne lan? Oğlum çok bok. Çok kolay lan bu dev. Sadece büyük abi. Bu devin olayı büyük abi olması. Başka hiçbir vasfı yok. Ha bir de küçüğü gelmiş. Şu altın spiritini kontrol etsek direkt. Bu dev için mızrak atmamıza bile gerek yok zaten. Abi biraz zorlasa keşke ya. Bu bölümde hiçbir şey gelmiyor. Ben sanki daha fazla şey geliyor gibi hatırlıyorum. Bu arada okçular gidebildikleri kadar geri gitmişler. Artık geri gidecekleri yer olmadığı için hepsi aynı yerde birleşmiş. Eyvah, bizim madencilerimize saldırıyorlar. Hayır. Madencileri koruyun abi. Şu madencimizi kaybetmeyelim ha. Bu arada şu devi mızrağı arkadan... Ha. Oha. Çok kolay öldü oğlum. Bir mızrak atana kadar dev ölmüş zaten. Ama bu savunmayı kimse geçemez bu arada. Kimse beni yenemez. Yine taş devi geldi. Şu dev acaba kaç defa daha gelecek çok merak ediyorum. Ah, arkadan sokmaya çalıştım da.
It is waiting. Bekliyoruz. Bekliyor diyor. Ne bekliyor herhalde? O final boss bekliyor bizi. O da gelsin. Onun da içinden geçeriz. Yine ucube devler geliyor abi. Direkt şunun arkasına geçeyim de. 2400 vuralım direkt. Ha bu dev ölmedi mi hala? Şimdi öldü. Bu arada hala kılıçlımız yaşıyor abi garip bir şekilde. Bu kılıçlı hala ölmedi. Onu oyunun sonuna kadar yaşatmaya çalışacağım arkadaşlar. Resistance is futile diyor. Direnç futile oldu diyor. Ne anlama geliyor arkadaşlar bilmiyorum. Herhalde bu bir şeye gönderme yapıyorlar. Bir tane filme, diziye gönderme yapıyor olabilirler. Bu arada mızrağı nereye attı? Bir tane dizideki ya da filmdeki bir repliktir kesin. Abi şu Golden Spear'ını seçemedim. Voltaic devlerinde icabına baktık. Bu arada kılıçlımız hala ölmedi abi. Bu kılıçın nasıl? Oo, canı çok az kalmış. Can basın melikler şunu hadi. Çabuk olun. Bunu oyunun sonuna kadar yaşatabileceğimizi zannetmiyorum. It is inevitable diyor ve 3 tane dev geliyor. O kaçınılmazlar diyor. Onlar kaçınılmaz. Gelin bakalım. Bize takviye kuvvet de verdi bu arada. Ananı. Kılıçlıyı koruyacağım abi. Görevim kılıçlıyı korumak. Gerçi kılıçlıyı koruyacağız diye boku da yiyebiliriz. Aa, bize Grifon da vermiş. İhtiyacımız yoktu Grifon'a gerçi. Hayır! Kılıçlıyı koruyacağım arkadaşlar. Gerekirse bu devlere mızrak atmayacağım ama kılıçlıyı koruyacağım. Burada bir tane birlik kaybetmişiz. Neye vurdular acaba? Kesin madenci ölmüştür diyeceğim ve...
Abi mecakillerimize vuracaklar. Kılıçlıyı koruyacağım diye boku yiyeceğiz. Aa, kılıçlı öldü. Hayır. Şehit düştüm reis. Bunları o zaman mızrak atarak öldüreceğim. Lan kılıçlıyı koruyamadım be arkadaşlar. Başarısız oldum. Son darbeyi mızrak atarak bitirelim be. 3 tane final boss'u da yenmiş oluyoruz ve bölüm burada bitiyor herhalde, değil mi? Oğlum bölüm burada bitmiyor mu? Daha ne gelecek? 3 tane final boss'u öldürdük lan. Kılıçlıyı kaybettik o kadar. Kılıçlımızı feda ettik. Okçularımız öldü. Mecakillerimiz öldü. Uyarılmıştın diyor. You have been warned. Bu mu geliyor abi? Abi bir tane deprem atarız, hepsi gider. Burada çok fazla zombi geliyor. Ne oluyor lan? Lan her yerden zombiler çıkıyor. Hayır. Saldırın abi. Ulan mecakillerimize vuruyorlar. Bütün madencilerimize arkadan vurdular. Yine bize takviye kuvvet veriyor. Abi takviye kuvvete ihtiyacım yok benim. Ben zaten hallediyorum bunları. Tek başıma da hallederim yani. Bana takviye kuvvet verme. Evet, 3 tane de Kai Rider geliyormuş. Zaten Kai Rider gelmesini bekliyorduk. Direkt savunmaya geçelim. Mızrakları atalım abi. Benim şunları arkadan vurmam lazım aslında ya. Abi arkadan vuruyorum da. Evet, bir tanesini indirdik. İkincisini de indirmek üzereyiz herhalde. Canım da çok büyük olduğu için gözükmüyor. Eyvah, şurada bir Golden Spearman'ımızı öldürecekler. Ne kadar canı varmış lan bunun. Evet, diğer ikisini de hallettik ve herhalde artık daha fazla bir şey gelmez herhalde. 3 tane Kai Rider, 3 tane final boss öldürdük arkadaşlar. Daha ne gelecek acaba?
E abi daha bitmedi mi? Daha ne sürecek ya? Daha zor bir şey gelemez herhalde bu oyunda. Daha ne gelebiliyor? Bilmediğimiz bir şey mi var oyunda? Bir zombi olarak zıplayanlar gelmedi herhalde. En son onlar gelecek. Muhtemelen diye tahmin ediyorum. Çünkü bir tek onlar gelmedi. Hadi artık bitsin ya, sıkıldım. Hah, geliyor diyor. Ne geliyor acaba? Ne gelecek lan daha? It is coming. Ama ben unuttum harbiden. Ne geliyordu en son? En son ne gelebilir ki? Ulan gele gele bu mu geldi gene? Abi yeter artık, istemiyorum taş devi öldürmek ya. Bıktım artık şu devden, gelmesin artık ya. Allah Allah. Lanet olası dev, öl artık. Eyvah. Ha bak zıplayanlar geliyor. Evet, bir tane de boktan dev büyük büyük versiyonu geliyor. Lan Griffon'un yeteneğini kullanamıyoruz. Dolmamış. Gerek de yok zaten. Bizim Mecakiller bu yerden zıplayanları halleder. Oğlum bu direkt heykele mi gidiyor lan? Oğlum bu saldırmıyormuş. Oğlum bu heykeli yıkmaya gidiyor. Oha. Oğlum Golden Spearton'ları kontrol edemiyorum. Oğlum yanlış yanlış kişilere mızrak atıyoruz şu anda. O kadar fazlalar ki. Lan Golden Spearton öldü galiba. Abi devin canını da göremiyoruz. Heh, daha bir şey kalmadı. Şunu tek başına hallederiz herhalde. Of. Aa, arkadan da şeyler geliyormuş. Oğlum durmadan bir şeyler çıkıyor.
Abi ben nereye mızrak atıyorum onu da göremiyorum ki. Adamın canı bile gözükmüyor. O kadar büyük ki. Oo, bayağı okçu kaybettik. Abi kaç tane daha mızrak atacağım? Abi çok küçük her şey. Golden Spear'ları kontrol edemiyorum. Ha bu gerizekalı da geri dönüyor. Niye geri dönüyorsun birader? Ben de bunu heykele gidecek zannediyorum. Adam mal mal burada takılıyormuş meğerse. Yapay zekası salak olduğu için bizim birlikleri görmeden ileri gidiyormuş meğerse. Ben de öyle bir şey zannetmiştim. Ha, sonunda hallettik. Ve bu bölümü de bitiriyoruz arkadaşlar. 23 dakika 26 saniyede bölümü geçtik. Ödülümüz de odun sandıkmış. Senin vereceğin ödüle. Evet arkadaşlar, bugün 395. misyonu bitirdik. Başka böyle hangi misyonları oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.